İsmail Saymaz, İdlib çöplüğünden çıkalım. Suriye'nin İdlib bölgesinden on bir Eylül günü iki askerimizin şehit edildiği haberi ulaştı. Milli Savunma Bakanlığı aynı akşam şu açıklamayı yaptı. İdlib gerginliği azaltma bölgesinde arama tarama faaliyeti sonrası intikal halindeki bir unsurumuza yapılan saldırı sonucunda iki kahraman silah arkadaşımız şehit olmuş, üç kahraman silah arkadaşımızsa yaralanmış. Açıklamada Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kim tarafından saldırıldığı bilgisine yer verilmiyor. Sır perdesinin iki nedeni olabilir. Ya failler bilinmiyordur ya da faillerin kamuoyu tarafından bilinmesi istenmiyordur. Gayri resmi kaynaklara göre saldırıyı Ebu Bekir Sıddık'ın Yardımcıları Seyyiresi adlı örgütün üstlenmesiyle ikinci ihtimalin doğruluk payı artıyor. T S K'ya yönelik saldırı üstelik Türkiye'nin kontrol ettiği İdlib'de cihatçı bir örgüt tarafından düzenlendi. Ve bu aynı örgütün birinci değil on dokuzuncu saldırısı. Nasıl bir gerginliği azaltma bölgesi ise gerginlik azalmıyor, aksine artıyor. Hal böyleyken örgütün adı anılmıyor. Tahminim o ki Türkiye'nin İdlib'deki askeri varlığını tartışmaya açacağı için örgütten söz edilmiyor. Türkiye-Rusya arasında beş Mart iki bin yirmide imzalanan İdlib mutabakatına göre Lazkiye'ye uzanan M dört karayolunun kuzeyi ve güneyinde altışar kilometrelik güvenlik koridoru kuruldu. Türkiye, kuzeyde kontrolü ve asayişi sağlamayı, ılımlı muhaliflerle teröristleri ayrıştırmayı üzerine aldı. Ilımlı kim, radikal hangisi? Biri diğerinden vahşi. Türkiye'nin sözünü dinlerler mi, o bile belirsiz. İdlib, B M raporlarında cihatçı çöplüğü diye anılıyor. Hakimiyeti El-Kaide'den ayrılan Heyet Tahrir Şam elinde tutuyor. Türkiye'nin terör örgütü saydığı H T Ş, hakim olduğu kasabaları şeriatla yönetiyor. H T Ş'den ayrılan ve El-Kaide'ye biat eden Hürasettin de bölgede etkinlik gösteriyor. Ayrıca Kafkasya, Türk Cumhuriyetleri, Asya, Afrika ve Avrupa'dan cihatçılık idealiyle Suriye'ye akan yabancıların tamamı şu an İdlib'de. Doğrusu patlamaya hazır bir çöplüğü bize zimmetlediler. Sözde ılımlılarla radikalleri ayıracaktık. Arkamızdan vuruluyoruz. Terörizm ve Radikalleşmeyle Mücadele Araştırma Merkezi'nden Doçent Doktor Serhat Erkmen'e göre on dokuz Mart iki bin yirmiden beri İdlib'de T S K'ya karşı otuz altı saldırı düzenlendi. on iki askerimiz şehit düştü, yirmi bir yaralı verildi. Saldırılardan on beşi M dört karayolu üzeri veya civarında, üçü İdlib merkezi ve kuzeyinde, üçü M dört İdlib arasında meydana geldi. Ebu Bekir Sıddık'ın yardımcıları seyyiresi on dokuz, Hattab Şişani grubu dört, Öncü Mücahitler iki, Mervan Hadid Birliği bir saldırıyı üstlendi. on saldırı sahipsiz kaldı.
Erkmen, dört örgütün aynı teröristlerden oluştuğunu, isim değiştirdiklerini düşünüyor. Bu örgütlerin Mart iki bin yirmiden önce adının duyulmadığını vurgulayan Erkmen, sızmalara açık olduklarını, eylemlerin Suriye ve Rusya'nın amaçlarına hizmet ettiğini anlatıyor. Ebu Bekir Sıddık Yardımcıları Seyyiresinin Türkiye'yi cezalandırmak ya da İdlib'in Suriye tarafından geri alınmasını gerekçelendirmek için muhaberat tarafından yaratıldığı ihtimalini dışlamıyorum. Yönlendiriliyor da olabilirler. Fakat bu zaten çöplüğün doğasındandır. AK Parti İdlib'de üç milyon insanın yaşadığını, bölge Esad'ın eline geçerse Türkiye'ye göç hareketi başlayacağını savunuyor. Kamuoyu göç tehdidiyle susturuluyor. Doğrudur, kısa vadede bir risk olarak önümüzde duruyor. Ancak İdlib, Suriye yükünün kalıcılaşmasına sebep oluyor. İdlib çöplüğünden saçılan berbat koku hem Rusya ile ilişkilerimizi sarsıyor hem de Suriye ile masaya oturmamızı geciktiriyor. Türkiye'de dört milyonu aşan geçici sığınmacıların ne olacağı, Kuzey Suriye'de Kürt yönetimi kurulması hedefi, İdlib'deki Afganistan'ın varlığı iki komşunun acilen görüşmesini gerektiriyor. Üstelik Türkiye gelecekte H T Ş ve diğer terörist örgütlerin koruyucusu diye suçlanabilir. Hatay'ın karşısında bir Talibanistan kurulmasına, şeriat hukukunun uygulanmasına, başvurulup kol kesilmesine ne diye sebep olalım? Kaldı ki Rusya destekli Esad terör eylemlerini gerekçe gösterip İdlib'e yönelebilir ve yine göç akışı yaşanabilir. İktidar, medeni dünyanın tanımadığı, meşru görmediği ve hatta bazı ülkelerin terörist saydığı Taliban'la diyalog kurmaya çabalarken Suriye'deki meşru iktidarla görüşmeyi reddediyor. Türkiye, siyasal İslamcıların ideolojik takıntılarının ve marjinal ümmetçi hayallerinin bedelini daha fazla ödeyemez. Ülkemizin çıkarı Suriye ile barışmaktan, Esad'la görüşmekten ve İdlib'deki çöplükten çıkmaktan geçiyor. Adnan Hocacı T C D D Müdürü'nün referansı. Adnan Hoca'nın finansörü olduğu iddia edilen Murat Atik, T C D D Genel Müdürlüğü görevinden istifa ettirildi. Bu gelişme AK Parti'de bile sevinçle karşılandı. M K Y K üyesi Şamil Tayyar şu tweet'i paylaştı. Dilerim referansı da hakkındaki istihbarat raporunu sümen altı edenler de hesap verir, kimsenin yanına kar kalmaz. Aksine Atik kızak görev olarak nitelense de T C D D'de müşavir olarak kalmaya, maaş almaya devam edecek. Ayrıca Ulaştırma Bakanlığı'ndan demiryolunda ilk özel yolcu taşıma ruhsatı alan San Grub'un yönetim kurulu başkanı olarak kurumla ilişkisini sürdürecek. Bu ilişkisi eşelendiğinde Atik'in referansının kimler olduğu tahmin edilebiliyor. üç Eylül'e dönelim. Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi, Ulaştırma Bakanlığı'ndan ruhsat alan San Grup'la merkezi Japonya'da bulunan Hız Türkiye ile ortak anlaşma imzaladı.
Varılan anlaşmaya göre bu iki şirket Kapadokya'da turistik tren turu düzenleyecek. Öğrendiğim kadarıyla Atik'in San grubuyla H I S Türkiye'yi tanıştıran ve buluşturan Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi Başkanı Ahmet Burak Dağlıoğlu oldu. Dağlıoğlu geçmişte yatırımlar için görüştüğü H I S Türkiye yetkililerini arayarak size bir partner bulduk dedi. Ortaklık bu sayede kuruldu. Dağlıoğlu, Bilal Erdoğan'ın da okuduğu Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunu. Ayrıca Berat Albayrak'tan sonra Türkiye Varlık Fonu'nun başına geçti. Halen Türkiye Varlık Fonu'nun yönetim kurulunda. Atik'in dosyasını sümen altı ettiler mi bilmiyorum. Fakat referansı hayli kuvvetli görünüyor. Adalet Bakan Yardımcısı Yılmaz'dan yanıt var. dokuz Eylül'deki Baronlar Savaşı yargıya sıçradı başlıklı yazımda eski Bakırköy Başsavcı Vekili Zülkarneyn Kısık'la eski Bakırköy Adalet Komisyonu Başkanı Recep Karaman'ın Hakimler ve Savcılar Kurulu'na gönderdikleri ihbara yer vermiştim. Bu ihbarda iki yargıcın dönemin İstanbul Başsavcı Vekili Hasan Yılmaz'ı cezaevinde tutuklu bulunan Baron Orhan Ünal'ı ziyaret ederek kendilerine hedef göstermekle suçladıklarını yazmıştım. Adalet Bakan Yardımcısı ve H S K birinci Daire Üyesi Hasan Yılmaz'ın avukatı Muhammed Aydın'dan açıklama geldi. Açıklama şöyle. Hasan Yılmaz belirtilen tarihlerde İstanbul Adliyesi'nde görev yapmakta olup iddia edilen olaylar ve olayların geçtiği yargı çevresiyle ilgili hiçbir yetkisi bulunmamaktadır. İthamlar tümüyle gerçek dışıdır ve iftira niteliğindedir. İsmail Saymaz.